Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TikTok beğeni hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim ve size karşımda görmüş olduğunuz yeni bir TikTok beğeni hilesinden bahsedeceğim. Bu web sayfasında takipçi, beğeni, izlenme ve yorumu yukarıdaki gibi arkadaşlar seçerek gönderebiliyorsunuz. Bugün sizlere TikTok beğeni hilesinin nasıl gönderildiğini ve bu web sayfasının nasıl çalıştığını göstereceğim arkadaşlar. Bu TikTok beğeni hilesi kesinlikle şifre istemiyor. Sadece arkadaşlar videonuzun linkini yazmanız yeterli oluyor. Ayrıca dilerseniz kullanıcı adınızı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani gönderilecek olan izlenmenin bölünmesi için kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Tek bir videoya gitmesi için ise video linkini yazıyorsunuz. Bu konuda da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar bu TikTok beğeni hilesi telefonunuzda, bilgisayarınızda veya tabletinizde her türlü cihazda sadece Google'a giriş yaparak gönderebileceğiniz bir TikTok beğeni hilesi. Bundan dolayı %100 güvenilir ve hiçbir şekilde APK program gibi üçüncü şahıs araç indirmenize gerek kalmıyor. Hadi gelin şimdi TikTok beğeni hilesi nasıl yapılır detaylı olarak bir bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bilginiz olsun, 5000 adet TikTok beğeni hediye ediyoruz. Videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazarak bu kanala abone olursanız 5000 TikTok beğeni 24 saat içerisinde hesabınıza yükleniyor. Sizler de mutlaka şimdiden videoyu duraklatın ve 5000 beğeni kazanmak için videoyu beğenin, kullanıcı adınızı yoruma yazın ve kanalımıza abone olun. Hayır, şimdi devam edelim. Arkadaşlar öncelikle Google'a giriş yapıyoruz ve buradan ekrana takipz.com yazıyoruz. Şöyle yakınlaştırayım daha net görün. Takipz.com yazıp enter'e bastım ve Takipz sosyal medya hizmetleri web sayfasını ziyaret ettim. Burada gördüğünüz gibi TikTok paketleri var arkadaşlar. Buradan takipçi, beğeni, izlenme, keşfet paketi ve yorum gibi, hatta canlı yayın izlenme gibi tüm servisleri hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Fakat arkadaşlar hile yapmak istiyorsanız sayfanın en altına iniyorsunuz. Buradan tüm hilelere tıklıyorsunuz ve buradan arkadaşlar TikTok izlenme hilesini seçiyorsunuz ve arkadaşlar dediğim gibi buradan TikTok beğeni hilesini seçebilirsiniz. Ayrıca TikTok takipçi hilesini seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Buradan arkadaşlar bizler ne yapıyoruz? TikTok izlenme hilesini seçiyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kullanıcı adı istiyor. Burada miktar istiyor. Burayı dolduruyoruz arkadaşlar. Hemen ardından TikTok izlenme hilesi gönder demeden buradaki geri sayımı beklememiz gerekiyor. 385 saniye geri sayımını bekledikten sonra TikTok izlenme hilesi gönder diyoruz örneğin. Bu şekilde yaklaşık birkaç saat içerisinde hesabınıza yükleniyor. Eğer ki arkadaşlar gönderilmezse dediğim gibi bazı zamanlarda çok yoğun oluyor. Bazı zamanlarda herkes kullandığı için site çökebiliyor. O yüzden arkadaşlar böyle zamanlarda TikTok paketlerine tıklayıp buradan sipariş verebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ayrıca 5000 TikTok beğeni kazanmak istiyorsanız videoyu beğenip kullanıcı adınızı yorum kısmına yazarak kanalımıza abone olmalısınız. Haydi bir sonraki videoda görüşmek üzere.